Abi Atatürk'ü seviyor musunuz?
Hayır, sevmiyorum.
Neden?
Çünkü eğer ki bu ülkede şu an ırkçılık varsa Zilan katliamından dolayı vardır. O da Atatürk'ün sayesinde oldu.
Atatürk'ü seviyor musun?
Yok abi.
Niye?
Sevmiyoruz abi biz. Tamam, siz sevebilirsiniz. Herkesin sevgisi farklıdır ama şimdi abicim Atatürk tamam bizim atamızdır. Bayrağın altında dururuz. Severiz sayarız ama sevgi yok abi. Şimdi biz Kürt kökenliyiz abi. Aslımızı inkar etmiyoruz, öyle söyleyeyim sana.
Atatürk'ü seviyor musun?
Evet.
Seviyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Dün şerefime yalan söylüyor. Atatürk'le bir bağlantısı yok. Atatürk hangi yılda vefat etti kardeşim?
1938.
Sen ne söylüyorsun? Bu adam söylesin. Bak bilmiyorlar.
Atatürk'ü seviyor musunuz diye bir soru.
Seviyorum tabii, sevmez olur muyum? O olmasa nerede gezecektik, böyle serbest gezemezdik.
Çok mu seviyorsunuz?
Çok seviyoruz.
Atatürk'ü seviyor musun?
Başka bir soru sorsak? Yani saygımız var. Ama sevgi zorunlu değil.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Tabii seviyorum. Atatürk büyük bir liderdi. Onun gibi kimse bir daha dünya gelmez.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Atatürk'ü sevmeyen olsun.
Niye seviyorsunuz?
Abi Cumhuriyetimizin kurucusu, nasıl sevmeyelim ya?
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyoruz.
Neden?
Başkomutanımız Türkiye'yi kurtarmış. Onun sayesinde var olmuş.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet. Atatürk'ü sevmeyen Türk vatandaşı değildir.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyorum.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyoruz tabii, niye sevmeyelim?
Neden?
Niye sevmeyelim ya? Hadi yeter bu kadar.
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyorum, saygı duyuyorum daha doğrusu.
Atatürk'ü seviyor musunuz? Atatürk'ü seviyor musunuz?
Evet.
Neden?
Çünkü Cumhuriyeti kurmuş. O yüzden.
Atatürk'ü seviyor musun?
Evet, seviyorum abi.
Neden?
Nedeni Önder Paşa, Önder Paşa'mız yani.
Atatürk'ü seviyor musun?
Evet abi, neden?
Peki Atatürk'ü seviyor musunuz?
Seviyoruz, niye sevmeyelim?
Teşekkürler.
Ben tüm insanları seviyorum.
Teşekkürler.
Herkese Allah yaratmış. Görüşürüz.
Saçma, sevilmez mi kardeşim, sen ne diyorsun ya?
Atatürk'ü seviyor musunuz?
Kurbanız. Seviyoruz tabii, ne demek? O bizim atamız.
Neden abi?
Atamız bizi Türkiye Cumhuriyeti'ni bize teslim etmiş. Biz gençlere.
Atatürk'ü seviyor musun?
Elbette.
Neden?
Neden seviyoruz? Yani bizi öncelikle düşmanlardan kurtardı. Belirli ilkelerle, belirli şey yapamam, toparlayamadım ya şu an.
Atatürk'ü seviyor musun?
Seviyoruz. Teşekkürler.
Atatürk'ü seviyor musun?
Çok seviyorum. Ölürüm atam için.
Atatürk'ü seviyor musun?
Tabii ki de abi, ne demek?
Neden?
Çok seviyorum abi. Çünkü neden o bu ülkenin kurtarıcısıdır.
Atatürk'ü seviyor musun?
Kim sevmiyor ki abi?
Atatürk'ü seviyor musun?
Evet.
Öyle saçmalık mı var? Sevmiyorsan burada niye
konuşuyorsun?
Atatürk'ü seviyor musun?
Atatürk'ü seviyoruz tabii. Atatürk'ü neden sevmeyelim? Türkiye'nin kurucusu olarak. Yani hepimiz bugün yaşıyorsak, <clears throat> bugün bu topraklarda rahat gezebiliyorsak, her tarafa gidebiliyorsak bu tabii ki Atatürk'ün sayesinde yani. Tabii dedelerimiz de yani hep beraber yapmışlar bunu, Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkezi. Kürt, Türk ayrımı hiçbir zaman yapmadık. Kürdüm ben şahsen, Vanlıyım. Yani <clears throat> öyle işte. Yani. Teşekkür ederim. Başka
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Abi Atatürk'ü seviyor musun?
Evet.
Neden?
Neden mi? Şimdi gençliğe hitabesi vardır. Bilmem işte bize bu güzel ülkeyi, uzun lafın kısasını anlatayım ben size. Bize bu güzel ülkeyi bıraktığı için.
Atatürk'ü seviyor musun?
Seviyoruz.
Neden?
O da kendi çapında bir lider yani, dünya lideri. Ve
Ya sevmekten ziyade artık takdir etmek lazım yani. Yani dünya liderlerinin sayılı liderlerden biri. Takdir ediyoruz yani. Seviyoruz, ayrıca takdir ediyoruz.